Sizce Türkiye'de tam anlamıyla bir hukuk devletini gerçekleştirmek, özümsemek ve aslında bunun uygulamalarını göstermek için neler yapılabilir? Ve siyaset ve gençlere bu konuda düşen görevler sizce neler? Sorumu cevaplarsanız çok sevinirim. Teşekkürler.
Hukuk devletinin bütün kurallarıyla geçerli olduğu bir devlet yapısını oluşturmak için e, önce topluma iyi bir eğitim vermek gerekiyor. E, ahlaki temelleri güçlü olan bir toplum inşa etmemiz gerekiyor. E, siyaset kurumunun ahlaklı olması e, ve e, siyasi ahlak yasası dediğimiz e, ve bugüne kadar Türkiye'de olmayan belli kuralların, ahlaki çerçevede belli kuralların olması gereken e, bir düzenlemeye ihtiyacımız var. E, e, ayrıca e, siyasetin e, e, toplumun e, hassas duygularıyla oynayarak e, oy devşirme gibi bir alana, e, bir, e, bir yöne e, savrulmaması gerekiyor. Siyaset günlük sorunları artı gelecek sorunları artı e, herkesin rahat yaşayabileceği bir Türkiye inşa etmek gibi temel görevler üstlenmeli ve bunlar üzerinden e, siyaset yapmalıdır. E, siyasetteki ahlakı egemen kılarsanız bu doğal olarak, yani devletin yapısında en tepeden en aşağıya kadar devleti yönetenler, belediye başkanları, cumhurbaşkanları, efendim başbakanlar, bakanlar, siyasi partilerin genel başkanları, il başkanları, ilçe başkanları belli ahlaki kurallar çerçevesinde görev yapmaya başlarlarsa bu doğal olarak topluma da yansıyacaktır. Hani bizde meşhur bir söz var ya, balık baştan kokar diye. Baştaki kişi e, temiz ve dürüst olacak. O temizlik ve dürüstlük toplumun e, kılcal damarlarına kadar e, gidiyor, ulaşacak. Yani yapmamız gereken bu. Ben size bir örnek vereyim. E, Japonya'da e, dört saat, dört saat sular akmadığı için e, belediye başkanı istifa etti. Çünkü suların akmasından sorumlu olan kişi benim diye. Bizde bırakın dört saat, on beş gün sular kesildi. Tankerlerle su taşındı. Vatandaşlarımız belediye başkanına teşekkür ettiler. Tankerlerle su geldi diye. Dolayısıyla bu sular on beş gün niye kesildi, hangi gerekçeyle kesildi, neden önlem alınmadı gibi bu sorular sorulmadı. Vergi veriyorsunuz otobüse binerken, dolmuşa binerken, sakız alırken, su alırken, kola içerken, yani ne olursa olsun hayatınızın her alanı, attığınız her adım vergiye tabi. Teneffüs ettiğiniz hava hariç. Peki ödediğiniz vergiler nerelere harcanıyor? Dikkat edin, bir soru soruyorum son günlerde. Ben soruyorum ama o soruyu çarpıtarak kamuoyuna yansıtıyorlar. Diyorum ki şehir hastaneleri yaptınız, gayet güzel, itirazımız yok. Havaalanları yaptınız, gayet güzel, itirazımız yok. Köprüler, otobanlar, tüneller yaptınız, gayet güzel, itirazımız yok. Sadece şu soruyu öğrenmek istiyoruz. Şu sorunun yanıtını. Bunları kaça yaptınız? Benim paramla yapıyorsunuz. Vatandaşın parasıyla yapıyorsunuz. Kaça yaptınız? Bu sorunun yanıtını ben bilmiyorum. C H P'nin genel başkanı olarak ben bilmiyorum. altı yüz milletvekili de bilmiyor.
seksen üç milyon vatandaş da bilmiyor. O zaman bana hangi ahlaktan söz edeceksiniz? Hangi devletten ve hangi hukuk devletinden söz edeceksiniz? Sorunumuzun temeline inmediğimiz sürece sağlıklı çözümler üretemeyiz.
Türkiye'deki vatandaşlara sorduklarında adalet ve hukukun yerinin önemini öğrenmek için sizce Türkiye'deki en büyük sorun ne diye sorduklarında sadece adalet ve hukuk cevabını veren sadece yüzde bir ikilik bir kesim çıktığını söyledi. Bu gerçekten beni çok üzdü. Yani bu kadar ülkede adaletsizlik, hukuksuzluk yapılıyor. İnsanların sadece yüzde biri, ikisi mi buna e, dikkat çekiyor, bunu önemli görüyor diye.
İnsanlık tarihi aslında e, adaleti sağlama mücadelesi tarihidir. Biraz da öyle bakmamız gerekir. E, çünkü e, bütün peygamberler e, adaleti sağlamak için e, görevlendirilmişlerdir. E, bütün düşünürler e, yine adalet peşinde koşmuşlardır. Adalet üzerine yazılan şiirler, öyküler, romanlar, sinemalar, yani hayatın her alanında insanoğlu bir haksızlığa uğradığı zaman bir adalet arayışı içine girmiştir. Adalet konusunda toplumun çok duyarlı olduğunu biliyoruz. Mahkemelerin adalet dağıtmadığını biliyoruz. En yetkili kişilerin bile, Yargıtay Başkanı örneğin, e, adalete olan güvenin yüzde otuzlara, otuz sekizlere indiğini e, ifade ediyor. E, toplum aslında e, yargının, yani adalet dediğimiz e, kurumun e, ya da Adalet Bakanlığı'nın onu oluşturan yargıçların e, adalet dağıtmadığını da biliyoruz. Adaletsizliklerin olduğunu da biliyoruz. Ama burada şöyle bir gerçek var. Adaletsizlikler var ama toplum çok duyarsız değil. En azından toplumun aydın kesimleri e, bu duyarlılıklarını koruyorlar. Şöyle bir şeyi de düşünün. E, bir kişiyi düşünün, bir sade vatandaşı e, ay başını nasıl getireceğini düşünüyor bu sade vatandaş. Veya işsiz, yıllardır veya aylardır veya haftalardır işsiz, nasıl iş bulabilirim diye düşünüyor. Bunun doğrudan doğruya bir ya adalet e, e, olgusunu kafasında canlandıramıyor. Çünkü onun önceliği bir an önce bir iş bulmak. Adaleti ararken veya adaleti savunurken veya adalet olması gerektiğini söylerken e, ne kimliğimiz, ne inancımız, ne yaşam tarzımızı öncelemememiz gerekiyor. Bunlar ayrı şeyler, bunlar bizim özel e, dünyamız. Ama adalet benim için de, benim gibi düşünmeyenler için de geçerli olan e, bir kavram olması gerekir. Mevlana kutup yıldızına benzetir adaleti. Adalet kutup yıldızı gibidir der. Bütün kainat onun etrafında döner.
Dolayısıyla sabit yerinde duran bir adalet ve onun etrafında dönen bir kainat, bir dünya. Adaletin bu kadar değerli olduğunu ifade eder. Ee, yine Sadi'nin meşhur bir sözü vardır. Dünyanın bütün nehirleri adalete susamış bir insanın susuzluğunu gidermeye yetmez diye. Dolayısıyla adalet sadece bugünün kavramı değil. İnsanlık tarihinden e, baktığınızda e, bütün çağlarda e, özellikle düşünürler, haksızlığa uğramış insanlar hep adalet arayışı içine girmişlerdir.
Şu an Türkiye'de bir yönetim krizi söz konusu. Yani bir Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi var.
Evet.
Ee, sürekli işte verilen kararlar sokağa çıkma yasaklarında gördüğümüz gibi bir belirsizlik söz konusu. Temel hak ve özgürlüklerin üzerinde baskı mevcut. Yargının hali ortada. Meslek kuruluşları şu an baskılanmaya çalışılıyor.
Evet.
Ee, yani Türkiye'nin geçmişine baktığımız zaman bin dokuz yüz elli dokuzda bir ilk hedefler beyannamesi vardı C H P'nin, hani bir demokrasiye geçiş noktasında altmış bir Anayasasına da temel olan.
Evet.
Ee, benim sorum bu noktada C H P'de bir kurultay süreci de yaklaşıyor. Ee, bu kurultay sürecinde Türkiye'yi çıkışa götürecek, tekrardan demokrasi rotasına çevirecek, e, bir beyanname hedefi var mıdır? Bu konuda görüşlerinizi alabilir miyim? Teşekkürler.
Ee, Türkiye'de bir yönetim krizi var, doğru. Ee, Türkiye, yani demokrasi açısından bir yönetim var tabii. Ee, yönetenler açısından bir kriz yok. Ama yönetilenler açısından e, bir kriz var. Çünkü yönetenler diyorlar ki Türkiye'yi çok güzel yönetiyoruz, ne krizi? Bu kriz lafını sadece muhalefet çıkarıyor. Her şey güllük gülistanlık. Ama yönetilenler, evet, yani eskiye ile kıyasladıklarında bir yönetim krizi var, bir baskı var. Medya üzerinde bir baskı var, toplum üzerinde, sivil toplum örgütleri üzerinde, meslek kuruluşları üzerinde bir baskı var. Dolayısıyla bir sorun var. Şimdi sorunun kaynağı, bir, aslında temel kaynağını söyleyeyim. Sorunun temel kaynağı liyakat. Yani devlet yönetiminde, kamu yönetiminde olması gereken liyakat. Yok yani. Şimdi geçenlerde birisi kalktı bir açıklama yaptı, biliyorsunuz televizyonlarda, sizler de belki genç olarak yakından izlediniz veya sosyal medyadan izlediniz. Çıktı ve şunu söyledi. Dedi ki biz iktidar olduk efendim, müsteşar olmak için on iki yıl beklemek gerekiyor. Bizim beklemeye tahammülümüz yok. Dolayısıyla gittik bir başka örgütle işbirliği yaptık ve onları diğerlerini tasfiye ettik gibi bir cümle kurdum. Şimdi liyakat dediğiniz nedir? Liyakat dediğiniz işi ehline vermektir. Ben işi ehline vermeyi kabul etmiyorum. Ben istediğim adama işi vermeliyim diyor. Zaten yönetim krizinin temelinde yatan da bu. Buradan eğer toplumu aydınlatabilirsek, liyakat dediğimiz işin ne kadar önemli olduğunu anlatabilirsek zaten geniş kitlelerde kabulümüzde olur.
Ben size e, gençlerin siyasete katılımıyla alakalı bir soru sormak istiyorum. Hem de bu konuda bir tavsiyenizi de almak isterim.
E, siyasette gençlere ulaşmak, onlara dokunmak çok aşina olduğumuz bir söylem. Ben bu aşina olduğumuz söylemin dışında bir bu konuda biraz daha özelleştirerek size bir soru sormak istiyorum.
Tabii.
Bu dönemde takip edebildiğim kadarıyla iki bin yirmi üçe kadar bir seçim öngörülmüyor. Hem iktidar hem de iktidar ortakları tarafından belirtilen, yapılan açıklamalarda böyle bir e, anlam çıkarılıyor. Bu üç yıllık seçimsiz dönemde e, partinizde siyasi faaliyetlerin içinde bulunmak isteyen gençlere ne tavsiye edersiniz?
Ee, çok sayıda genç e, iki bin yirmi üçte sandıklar konduğunda ilk kez oy kullanacak ve bunların sayısı milyonlar. E, dolayısıyla bu gençler, e, gençlerin pozisyonu nedir? E, siyasete ilgileri nedir? E, ve bizler nasıl bir strateji izlemeliyiz ve kendimizi gençlere nasıl anlatmalıyız? E, bu konuda e, sevgili e, Gökçe var, e, e, Yunus Emre hocamız var, e, o da bir e, akademisyen, Fethi Açıkel hocamız var, e, Gençlik Kolları Başkanımız var. Oturup bir çalışma yapacaklar. E, bir ön çalışma geldi. E, dolayısıyla bizim e, e, gençlere ulaşacağımız en rahat alan e, sosyal medya. Yani cep telefonuyla ulaş, e, ulaşmak e, mümkün. E, sosyal medyayı gençler kullanıyorlar ama sosyal medyada da oturup da böyle e, bir saat bir şeyleri anlatırsanız e, on beş saniye sonra başka bir yere gençler geçebiliyorlar. Dolayısıyla e, yeni kuşağın, yeni kuşağın e, beklentilerine uygun e, özel bir çalışma yapılması gerekiyor. Ve gençlerin unutmaması gereken iki şey var. Mustafa Kemal'in iki temel ilkesi var. Siyasi bağımsızlık, ekonomik bağımsızlık. Eğer bayrağımın altında özgürce yaşıyorsam bunun adı siyasi bağımsızlıktır. Mustafa Kemal'in meşhur sözü vardır siyasi bağımsızlıkla ilgili. Ekonomik bağımsızlık da çok önemlidir. Orada da Mustafa Kemal'in sözü vardır. Savaş meydanlarında kazanılan zaferler, ekonomik zaferlerle taçlandırılmadıkça bağımsızlığınızı koruyamazsınız diyor. Bugün geldiğimiz nokta odur. Siz Türkiye'nin saman ithal ederken hiç vicdanınız sızlamıyor mu ya? Bu ülke nasıl saman ithal eder? Nasıl canlı hayvan ithal eder? Nasıl nohut ithal eder? Nasıl fasulye ithal eder? Nasıl mercimek ithal eder? Neden ithal ediyoruz? Dolayısıyla bugün Batı'nın egemen güçleri kendi aralarında kavga ediyorlar. Türkiye'yi biz besleyeceğiz diye. Tarım bütün ülkelerde stratejik ürün sektördür. En stratejik sektördür. Çünkü karnımızın doyması lazım. Arabanız olmayabilir, buzdolabınız olmayabilir, televizyonunuz da olmayabilir. Ama yemek yemek zorundasınız, yaşamak zorundasınız. Dolayısıyla tarım stratejik sektördür.
Bu sektörde elimizden alındı. Demokrasi inşa edeceksek beraber inşa edeceğiz. Tek başıma ben bunu yapamayacağıma göre, siz de tek başınıza yapamayacağınıza göre birlikte yapacağız. Kavga ise birlikte bunun kavgasını vereceğiz. Ama hukuk içinde yapacağız bunu. Ve göstereceğiz sonra bütün Türkiye'ye ve bütün dünyaya göstereceğiz. Biz beraber olduğumuz zaman güçlüyüz ancak. Eğer biz ayrışırsak kimlik açısından ayrıştı toplum. Yok Kürttür, Türktür, Laz'dır, Çerkez'dir, Arap'tır efendim. Ya kardeşim sana ne ya? Yani ben anne babamı seçme özgürlüğüne mi sahibim? Hayır. Herkesin kendi kimliği, kendi şerefidir. Bitti o kadar nokta. Siyasetin konusu olmaz. İnanç açısından da bizi ayrıştırır. Alevidir, Sunnidir, efendim Ezididir, işte Hristiyandır. Ya sana ne kardeşim? Herkesin inancı kendisine ait. Onun çocuğu işsiz mi değil mi? Siyasetin konusu o. Türkiye büyüyor mu, büyümüyor mu? Siyasetin konusu o. Ben de bütün arkadaşlara teşekkür ederim. Lütfen ailelerinize benim selamlarımı söyleyin.
Baş üstüne, çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.